Buyurun şefim.
Buyuralım.
Yemek yetişmeyenler var mı? Muhteşem.
Yani nereye yetişmeyecek? Ben iki kere yapardım bu sürede. Tövbe tövbe. Ben iki kere yapardım abi. Oturup bir de üstüne yerdim.
Ama ilk günkü heyecanımızı hatırla Eda abla.
Şu an konuşuyorum. <laughs>
Berke, nasıl geçti?
Şef güzel geçti. Bu tarz çorbaları seviyorum. Yöresel çorbaları da gerçekten seviyorum. Birazcık da damak tadım bence benim buna daha çok yatkın. Çok fazla yediğim için de bence doğru tarifi ve kıvamı tutturabildiğimi düşünüyorum. Bayağı küçük küçük yaptım. Limonunu bolca sıktım. Salçasını güzelce kavurdum. Umarım lezzetini seversiniz.
İyice birleştirdin değil mi? Açılmadı.
Açılanlar muhakkak oldu ama az oranda. Çok az oranda. 2-3 tane firemiz olmuştur şefim.
Ama tabaklamak için hepsini teker teker seçti şefim.
Bu hızla.
Bana yemek yememek için kaşık vermemek ne demek ya?
Özellikle şefim hamur işi olduğu için biraz seni şeker etkileniyor.
Ha, pardon, kaşık elimdeymiş.
Sen yemeği görünce aslında heyecanlandın.
Çorbamın güzelliği şefimi etkiledi. <laughs>
Diyelim.
Afiyet olsun şef. Uzun süre bir arada pişirdim. 20 dakika kala özleşsin diye.
Tuzumuzu tam attın.
Evet şef, güzel.
Tamam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Duygu. Senin için nasıl geçti?
Benim için güzeldi, keyifliydi. Zamanında bitirdim, temizliğimi yaptım.
İlk defa mı yapıyorsun?
Ekşisini verdim. İlk defa yaptım. Yediğim bir çorbaydı ama salçasız olanı yedim.
Nasıl ilk defa yaptın ya?
Evet şefim, ben ilk defa yaptım.
Hiç mantı kapatmadın mı?
Mantı kapattım, tabii ki kapattım. Ekşiliğini verdim. İyice helimlendi.
Ravioli kaç sefer yaptın kızım?
Onu bayağı <laughs> yaptım.
Ama Duygu aynı zamanda öğretmen.
Evet, gastronomide hocayım.
Öğretmen yani, hoca yani. O Bu derste mutlaka.
Derste de yaptın.
Ders diye çalışmadık.
Tadına tuzuna baktın mı?
Baktım şefim.
Yemin et.
Gerçekten mi baktım?
Tamam.
Hoş geldiniz.
Ayyüce.
Evet şef.
Vallahi ben Ömür Şef söyledi yeteneksi falan filan, lütfen beni şey.
Şüphem yok şef. Umarım beğenirsiniz. Nasıl olmuş şef?
Hı?
Nasıl olmuş?
Hı, hı, hı.
Nasıl geçti Gülşah?
Yani çok da güzel geçmedi aslında. Son anda galiba stres yaptım ama biraz da şey, mantılarımı çok küçük yapmışım. Nohutların arasında kayboldu gibi ama.
Gördüm, garip bir şekilde sen büyük tencere küçük tencere koymaya çalıştı.
Evet şefim,
Niye ki anlamadı ama?
Mantıları az yapınca bir tencere mantı çıkarmaya çalıştım.
Mantı var mı burada?
Var. 20 tane var.
Ya dur benim mantımı alma ya.
Bir, iki tane var orada.
Bak mesela burada iki tane geldi.
Yok, şurada iki tane var.
Ha nerede?
Burada var.
2, 4.
Birini bana ver abi.
4.
Şefim şurası şöyle komple
Ha,
Mantının birini.
mantı.
bu no, nohut bir dakika.
Versene oğlum bir mantı ya.
Şefim şurayı alın.
Nohut veriyorum şefi. Ha, bir tane buldum.
Hani?
Bir tane buldu şefi.
Şurada da var.
Bir mantı bir nohut.
Hesabı bence bizimkiler challenge yapacak gibi duruyor. Ben sana söyleyeyim. Bunlar kapışır ha o kadro.
Bu da mantı, o da mantı, o da mantı. Onlar hep mantı.
Bu.
Hep bu tarafa toplanmış.
Restoranta belki koyabiliyorsun bu çorba.
Yaparsın.
Yapmam.
Niye?
Çok fazla çeşide giriyorum. Tek ustayım ya. Bu çok zor bir çorba bizim için.
Zor işte. Kolay olursa ne var ki? Ustalıkta kalmaz.
İşte şefim <laughs> biraz zor.
Yani her şey kolay olursa ne yapacaksın?
Ne yapalım?
Cacık mı? Kavurma cacık mı yapacaksın? Danya.
Yes şef.
Aman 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 mutlaka en küçük kase sen buldu desek.
Evet.
Yemin ediyorum bu normalde biz de şey için kullanıyoruz yani. Ya, yoğurtu koyuyoruz ya.
Çok küçük koydum yani. Umarım beğenirsiniz.
Mantıları kapattın.
Evet şef, kapattım mantıları. Nohutlarım pişti, mercimeklerim tamamdır. Yani bana göre tamamdır.
Oo, ilk kez bir kaşığa çift mantı geldiğini gördük.
Güzel, <laughs> evet ya.
Bereket şey. Dur ben de aldım.
Tuzuna baktın.
Baktım, tadına tuzuna baktım. Ekşisi de tamamdı. İnşallah doğrusunu yapabilmişimdir.
Ebru.
Buyurun şefim. Afiyet olsun.
Senin için nasıl geçti?
Ya güzel geçti bunu. Bu çorbayla bir anım varmış benim. Biz yarışırken Adana çekiminde yapmıştık bunu. O çorbayı da ben kaptan olarak yapmıştım.
Ne olmuş?
Hatırladım.
Geçmiş bir çorba.
Aa lütfen. Tabii ki.
Emin misin?
Şimdi var ya.
Geçmişti vallahi.
Tamam. Öyle diyorsun. Bir şey demiyorum.
Bu mantı.
Öğrenmemiş olabilir mi diyorsun? Çorba geçmiş ama yapamamışlar mı dedin? Dur ben de öyle o tatla yiyeyim de.
Öyle yemeyin, öyle yemeyin.
Arem.
Çok güzel bir şekilde ayarladım şefim. Mantım içinden tane tane bakabilirsiniz şefim. Nohutla mantıyı ayırt edemezsiniz şefim. Birer tane ağzınıza attığınızda lezzetinden anlarsınız. O kadar aynı boyda yapmaya çalıştım tane.
Eğer iki nohut gelmezse sürekli tabağa.
Hepsi yok.
Şimdi hangisi geldi?
Şefim orada nohut da var, şey de var. Nohut yok burada, ikisi de mantı şefim. Biri nohut, biri mantı pardon. Evet, biri nohut.
Peki Mehmet, içeride mercimek var mı?
Var, çektim.
Yeşil mercimek nerede oğlum?
Nerede?
Mercimeği çektim şefim. Mercimeği çekerek yaptım.
Çektin mi?
Niye?
Bir de içinde taneleri de attım ama tam...
Abi niye çekiyorsun bu? Yorum istemedik ki Arem.
Şefim şu şekilde tanelerim daha güzel çıksın. Sos kapalı olduğu için mercimek de kapatacaktı ama lezzeti...
Bu yorumlanacak bir yemek değil yani. Tane tane görülmesi gerekir.
Tamam şefim. Tamam şefim.
Mercimek zaten. Yani onu
Mercimek.
Tatlı nereden geliyor?
Neyin tatlısı şefim?
Bu böyle sanki domatesin bana tatlı geldi.
domatesten, domates.
Domatesden verdim şefim.
Ama ekşilik de o kadar.
Bayağı verdi.
Mantının iç harcının çok güzel olduğunu düşünüyorum.
Oğlum, nazar boncuğu değil herhalde, sana bir tane nazar boncuğu brandası mı asacağız buraya artık?
Vallahi bilmiyorum şefim.
Abi şimdi yarın sen nasıl gel biliyor musun?
Nazar boncuğu olur.
Bütün tişörte nazar boncuğu koy. Oraya geldik yani.
Buna bir hoca getirip okutalım.
Be.
Vallahi değil mi ya?
Üzerlik dökelim.
Bir kurşun dökmek gerekiyor.
Ada çayı yakalım.
Berk acaba bu heyecan mı acaba senin şey mi etkileniyor çok?
Ama Berk...
Heyecan mı seni çok etkiliyor?
Yo, heyecandan değil de o çift adım olduğunu ben vallahi şey yapamam.
Eksi.
Evet.
Şöyle bir şey yapalım da bir şey düşmesin.
Var mı öyle bir anı kaçırdım ben?
Şefim 3 saniye kala böyle havadan peçete süzüldü süzüldü.
Yemekten bir şey mi çıktı?
Şefimiz bir dedi, tabağa kondu peçete.
Ne zaman?
Evet.
Şey ödül oyunundaydı şef.
Ödül oyunda.
Arnavut ciğeri yaptım.
Peçete nasıl uç? Nereden uçuyor peçete?
Tabağa koydum işte, bunları buraya koyarken hani şey koparız da ucunda küçük bir parça kalır ya hep daima.
Oradan.
Ya işte böyle tam şey yaparken o parça geldi geldi tabağa kondu.
3, 2, 1, bırak.
Sefa.
Tamam. Yani orada panik oluyor işte, o son saniye bana odaklanınca hani ben de bir kendime odaklanıyorum. Yoksa almıştım ben onu.
Nane var mı bunun içinde?
Var şefim. Ortaya yaktım.
Çok olmuş, bir daha bu kadar yakma ya. Yani.
Yüksük aşı olduğu için hani yani çorba aş sınıfında olduğu için biraz daha koyu yapmak istedim.
Nane var mı? Bak gel Sefa. Bir nane görelim yani çorbanın üzerinde.
Şef maşallah.
Ama öyle naneli çorba deyince öyle bir şey bekliyoruz biz.
Haklısınız.
Burada mercimek var değil mi Esra Hanım?
Var şefim.
Bunların hepsini beraber pişirdin mi? Sanki mantının üzerine domates sosu dökmüş gibisin. Öyle değil değil mi?
Yok, Domatesi, sosunu ayrı hazırladım.
Tamam, evet.
Nohutları ayrı pişirdim, ekledim. Mercimeği ayrı pişirip ekledim. Mantıyı da haşlayıp en son içine bıraktım.
Oğlum.
Evet şef.
Bak kaşığa mantı gelmezse.
Gelir şef. Size bir şey söyleyeyim mi şef? Ben çorbayla eğlendim. Bu da benim dönüş yemeğim.
Sen analı kızlı elendin.
Hayır, yuvalamada eğlendim.
Yuvalama, yuvarlama.
Hoş geldiniz şefim.
Hoş bulduk Celal.
Celal oğlum yapamadım falan deme artık. Sen eskiden senin öyle bir anımız vardı.
O geçti, Geçti artık o.
Başka bir Celal Bu başka bir Celal.
geçelim abi.
Görüyorum ha.
Konsantre.
Aynen öyle. Daha özgüven var mutfakta.
Var var. Eksik yanlarımız vardı, onları kapattık.
Isot da mı var seninkinde? Yok, nane.
Hayır, nane.
Naneyi zeytinyağında fazla mı yaktın, siyahlaşmış?
Birazcık unutmuş olabilirim.
Teşekkür ederim Celal.
Afiyet olsun şef.
Vallahi seni tekrar görmek güzeldir ha.
Sizin de şefim.
Bu da 8 dakika çorbası. Yani son 8 dakikada soğan kavruluyordu.
Yaptım şefim.
Aşağı yukarı yani.
Niye öyle bir şey oldu ya Sedo?
Mantıyı biraz daha güzel yapayım diye öyle oldu ama tadına çok eminim güzel.
Yani dedin ki 40 dakika mantı olsun, 10 dakika çorba olsun.
Şefim biliyorsun son dakikalar gol atmayı severim.
Tuzlu aran nasıl?
Tuzu çok az attım ama fazla atmadım.
Doğru. Bizim tansiyon için.
Evet.
Teşekkür ederim Sedat'cığım. Çok düşüncelisin.
Yok, estağfurullah.
Özellikle uçakta zaten yemekleri fazla tuz vermeye tercih edemiyoruz. Değil mi Sedat?
Evet, evet.
Herkese ellerine sağlık, güzel bir akış, bravo. Tabii ki de zor bir yemek ve özellikle sizin için ilk gün olduğu için inanıyoruz ki ekstra bir heyecan var. Ufak tefek bir sıkıntı var. Birkaç tane böyle geç kalan arkadaşlarımız var. Ama buna rağmen kötü tabakları yok. Herkes de bir tabak bizim önünde koyabildi. Bu da razıyız. Çok teşekkür ederiz.
Ama öyle iki tabak var ki.
Bastırdılar. Şefi farklı yarattılar. Farklı yarattılar açıkçası. Şimdi şeflerle birlikte konuşacağız.
Aranızda.
En iyi yapan arkadaşlarımızdan seçip bir sonraki tura geçeceğiz.
Teşekkürler.